Medcezir son 10 yılda yayınlanmış ve en sevilen dizilerden bir tanesi. Hala editler yapılıyor, sahneleri ve bölümleri konuşuluyor. Başlamasının üzerinden geçen 10 yılın ardından hangi oyuncu ne kadar değişmiş görmek ister misiniz? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2013-2015 yılları arasında yayınlanan Medcezir, oyuncuları ve konusuyla çok sevilmişti. Serenay Sarıkaya, Çağatay Ulusoy, Hazar Ergüçlü, Taner Ölmez, Barış Falay, Miray Daner, Mine Tugay, Şebnem Dönmez ve Metin Akdülger. Kadroya bakar mısınız? Şampiyonlar Ligi gibi. Bakalım bu efsane dizinin oyuncuları ne kadar değişmiş? 1. Serenay Sarıkaya. 2. Çağatay Ulusoy. 3. Taner Ölmez. 4. Hazar Ergüçlü. 5. Mine Tugay. 6. Barış Falay. 7. Murat Aygen. 8. Şebnem Dönmez. 9. Metin Akdülger. 10. Miray Daner. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.